Gel Salih'im gel. Bismillah söyle. Aferin. Gel. Gel Salihcan. Dur bir dinle. Oy, oy. Babaya kendini getir oğlum. Çayın üstüne biraz su al ondan sonra. Çayın üstüne biraz su al. Dur, dur ben halledeyim. Tut şunu bakayım. Dur. İsmim Haydar Yılmaz. 1981 doğumlu, Bitlis doğumluyum. Lise mezunuyum. Evli, iki çocuk babasıyım. 97 yılında liseden mezun oldum. Mezun olduğum dönem, o dönemin kültür müdürlüğü şey yapmıştı, duyuru yapmıştı. Kurs açılıyor diye, harik kursu. Harik duymadığım, bilmediğim bir şeydi, ilgimi çekti. Gittim baktım hani nedir ne değil. Mesleği gördüm. Ustam davet etti kursa. Dedim hani yapamam, bu zor bir şey. Benlik değil. Dedi gelmeden kursa karar verme. Bir gel dedi bak. Eğer beğenmezsen yapamazsan zaten yapmazsın. O şekilde 97 yılında kursla adım attım bu mesleğe. 23 yıldır devam ettiriyorum. Sabahleyin ben kalkarım. Kahvaltımı yaparım. Saat 9 gibi en geç atölyeme gelirim. Atölyemde 8, 9, bazen 10 siparişin olduğu dönemler gece yarısına kadar çalışırım. Bütün günüm harikle geçiyor benim.
98 yılında ustam bıraktı, bana devretti. Tamamıyla mesleği bıraktı. O günden beri usta olarak da ben devam ettiriyorum mesleği. Harik, Bitlis'in geleneksel ayakkabısı. Ayakkabı olmadan önce yöre halkı bunu yüzyıllar boyu kullanmışlar. 600 yıl kullanıldığı rivayet ediliyor. İki ana ham maddesi var. Kendir ve keçi kılı. Kendir de keçi kılı da su değdiği zaman şişme yapan malzemeler. Tabanda biz kendiri kullanıyoruz. Üst örgü bölümünde patik şeklinde üst örgüsünü keçi kılından yapıp tabanla monte ediyoruz. Tabi 12 aşamadan oluşuyor bir harikin yapılması ve 4-5 günümüzü alıyor. Tamamıyla el işi, hiçbir makine işi yok. Tabanda diktiğimiz kendiri kendimiz ip haline getiriyoruz. Aynı şekilde keçi kılının kırpılan kılların ip haline getirilmesiyle de üst örgüsü yapılır zaten o iple. 12 aşamadan sonra da harik oluşur. İki ana ham maddeyi bulmak da gerçekten sıkıntı günümüzde. Çünkü kendir zaten yasak bir madde. Devlet güvencesi altında üretiliyor. En son Kastamonu'dan getiriyordum. Şu an orası da üretmiyor. İthal geliyor kendir. Keçi kılı da zaten hayvanların belli dönemlerde kırpılma zamanı, keçilerin kırpılma zamanı var. Bu Temmuz, Ağustos ayları gibi. Gidip bulabilirsem keçi kılını, onu da götürüp köylerde yaşlı bayanlarımız var. Keçi kılını ip haline getirmesini bilenler. Onları bulursam o şekilde keçi kılı ipini elde etmeye çalışıyorum. Geçtiğimiz yıllarda ben bunu buluyordum da şu dönemde onu yapan bayanlarımız yok gibi. Bulmakta ben çok zorluk çekiyorum. Bazen köy köy dolaşıyorum. Malzemelerini bulması gerçekten sıkıntı bizim için şu an. Salih, gel oğlum gel. Gel bu hariğin bağlarını yap. Bordoları biliyorsun, bir tutuyorsun. Kahverengiler bir.
Oluyor mu baba?
Keçi kılı bir. Güzel, güzel oğlum, aferin. Biraz gergin yapacaksın, unutma. Gevşek olmasın, tamam mı oğlum?
Baba şunu nereye koyuyorduk? Şimdi ne yapacağım?
Ortaya.
Bunu mu?
Hı hı, ortaya doğru al. Aferin. Hep sıra hangisine gelirse ortaya alıyorsun Salih. Bir harita sana yapalım.
Hı hı.
Hatta öğreteyim, her şeyini öğren. Tüm aşamalarını öğren, sen kendine yap. Daha iyi olmaz.
Olur babacığım.
İyi.
Baba onu dışarıda mı giyeceğim sonra? Evde.
Yazın dışarıda giyersin oğlum.
Tamam.
Top oynuyorsun ya. Top oynarken harik giy.
Niye?
Çünkü daha rahat. Ayağı terletmez, daha rahat. Nasıl gidiyor Salih?
İyi babacığım.
İyi, az kaldı. Hadi oğlum bitir onu.
Hızlı yapıyor muyum baba?
Elin hızlanmış, aferin. Harik kullanışlı bir ayakkabıdır. Kullanıldığı zaman en az 3-4 dönem giyilebilir. 3-4 dönem dediğim 3-4 yaz. Giyilebilir bir ayakkabıdır. Giyildikçe harik ayağın şeklini alıyor zaten. Daha bir attığımız tabandaki dikişler bastıkça daha bir iç içe giriyor, köseleşiyor. Daha bir sağlam oluyor ve ayağın şeklini alıyor. Ayağı dinlendiriyor. Romatizma ağrısının tedavisine yardımcıdır. Özellikle bir şey harik. Yazın serin tutuyor, kışın sıcak tutuyor. Ayaktaki elektriklenmeye kadar alır. Romatizma mantarı oluşumuna engel olur. Yani bunu çok az ayakkabı günümüzdeki üreten yapar. Ama onun albenisi ne? Şekli güzel. Durumu bu. Harik giydikçe ayağımızın şeklini alan bir ayakkabı. Ama günümüz ayakkabısı maalesef ayağımızı kendi şekline çeviriyor. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam. Haydar Usta hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın. Mikail, nasılsın?
Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun, iyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Sen malzemelerin de çizimini falan hepsini yaptım.
Onu soracaktım, iyi etmişsin, Allah kuvvetini versin.
Sadece dikimi kaldı. Onu hemen dikip vereyim.
Eyvallah, eyvallah, emeğine sağlık.
Çay içer miyiz?
İçeriz abi, Allah razı olsun.
Bize bir çay isteyeyim.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor işler?
İyidir, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun, çok şükür. Enler 12'yi ayarladık.
İki çeşit ayarladım. Biri 12'ye 39 santim.
Doğrudur.
Biri de 13'e 39 santim.
Tamamdır.
Bir çocuk şeyi için, bir de yetişkin için.
Ölçüler doğrudur. Kalıpta işte bu aslar bezler oluyor. Başka türlü biliyorsun olmuyor.
Bu da doğal.
Diğeri parçalanıyor.
Aynen. Bu da doğal üretim. Saf pamuktan üretiliyor.
Evet.
Yani Nasıl sipariş falan geliyor mu?
Şu sıralar malum hastalıktan dolayı da olsa gerek biraz durmuş. Rızık Allah'tan, bakalım inşallah gelir. Gelir inşallah.
Aslında yani her hastalık ayaktan başlar ya.
Aynen.
Direkt bunu kullansalar inan belki hiçbir hastalık insanlara gelmez.
Ben de öyle diyorum. Diyorum hani geleneksel sanatlarımızın çoğu sağlığa yöneliktir. Sağlığı korur.
Bilinse aslında değeri bilinse insan, her evde bir çiftin bulunması gereken bir ayakkabıdır bu.
Doğrudur. İzmir'de fuardayım.
Hı hı.
Biri beni izliyor böyle, nasıl ben seni izliyorum ya. İzliyor bile, uzun uzun bir 10 dakika izledi beni. Tabii sonradan tanıştık. Doktor olduğunu söyledi bana. Dedi Allah Allah, adam şaşırmış. Allah Allah dedi, sen resmen de ipi ayakkabı yapıyorsun. Diye inanır mısın dedi. Benim hastalarım ayağından rahatsız olan hastalarım oluyor. Diyorum bir yerden keçi kılını bulun diyorum.
Sarın ayağınız.
Ayağını üstüne bırakın diyorum, hani dinlendirin. Günde bir yarım saat dinlendirin bu şekilde. Diyor sen bunun ayakkabısını yapıyorsun. Bunu diyen bir doktor İzmir'de festivalde.
Evet.
Düşünebiliyor musun? Yani o zaman ne kadar ayağa yaralı bir ayakkabı halinde. Zaro Ağa bizde kaç yıl yaşamıştı?
120, 160 bilmiyorum.
160 mıydı?
152 miydi?
O civar 150-160 arasında bir şeydi.
He.
Dünyanın en uzun süre yaşayan insanı Bitlis'te Zaro Ağa.
Ben insanı. Aynen, aynen.
Ki eminim o çocuğuydan, çoluğuydan harik yemiştir.
Güzel. Evet. Aynen öyle. Ki de fotoğraflarında da eski fotoğraflarına bak, hepsinde karik var ayağında.
Ayağında var değil mi?
Aynen. Haydar Ustam, sen siparişlerin hazır.
Eline koluna sağlık olsun kardeşim. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Bakalım inşallah bir sipariş olursa kardeşime daha çoklu bir şekilde getirip yaptıracağım inşallah.
Her zaman. Hiç sıkıntı yok. İşte.
Allah var ise teşekkür ediyorum. Var mı sen kardeşim?
Görüşürüz. Allah'a emanet. Başım üstüne selametle.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim.
1992-93 yıllarında dönemin kültür müdürü, hani büyüklerinden duymuş hani Hari'yi. Dönemin kültür müdürü Cesim Çelebi. Gidip araştırmış. Onun son ustasını bulmuş. Bir kurs açtırmış. İşte benim ustam da o kursta yetişmiş zaten. Cesim Çelebi'nin o hamlesinden sonra Harik Bitlis'te yine tekrar canlandırılmaya çalışılmış ve yine gündem olmuş bir şekilde. Şu anda zaten kaybolmaya yüz tutan bir sanat bu. Harik'in de son ustası şu an benim.
Dönem dönem ben kurslar açıyorum. Kültür Müdürlüğü'ne, Halk Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı olarak kurslar açıyorum. Kursiyerler yetiştiriyorum. Fakat meslek zorlu olduğu için, artı meslekte pazar sıkıntısı olduğu için maalesef ki kursiyerler devam ettiremiyorlar. Benim devam ettirmem de 23 yıl oldu, devam ettirmeye çalışıyorum. Hani bir bırakamıyorum. Bağımlılık diyeyim veyahut da sanatı yaşatma mücadelesi diyeyim. Bıraktığım zaman biliyorum ki bu meslek bitecek. Bitmesine gönlüm el vermiyor. Ben bu mesleği zorluklar içinde zaten sürdürüyorum. Zorluklar şöyle. Herhangi bir maaşım yok. Herhangi bir SSK'm yatmıyor. Adam akıllı aldığım siparişim yok. Kimi zaman yılda bir çift bile sipariş alamadığım zamanlar olmuş, yıllar olmuştur benim. Ona rağmen, tüm zorluğuna rağmen, kursiyerin işte bırakıp gitmesine rağmen, siparişin olmamasına rağmen 23 yıldır devam ettiriyorum. Birçok ben fuara katıldım, festivale katıldım. Bakanlık nezdinde olsun, il nezdinde olsun. Birçok yerde mesleği tanıtmaya çalıştım, hariyi anlatmaya çalıştım. Herkes hani katıldığım fuarlarda bir çarığı veya bir başka bir el sanatını aşinalar biliyor fakat harici bilmiyordular. Harik herkes şaşırıyordu. Harik nedir işte bilgi almaya çalışıyordu. Allah'a şükür yani ben çok anlattım yani. Anlattım ve ilimi de bu anlamda iyi temsil ettiğime inanıyorum. Helal kazanç, çoluğa çocuğa rızkı götürüyorsun sen. Hani onların boğazından geçiyor. Onların ahlakında çok önemli bir şey helal kazanç. Evdeki berekette çok önemli bir şey helal kazanç. Az olabilir ama özdür. Yani bir eve helal kazanç girmiyorsa, o evde çocuklar babayı dinlemiyorsa, saygısızsa, o evde bereket azsa, yani buna bakılmalı bence. Helal kazanç olup olmadığına bakılmalı. Kıttır ama kanaattır ama özdür helal kazanç. Helal kazançla Allah'ın izniyle evlatlar da kötü yola sapmaz. Allah'ın izniyle az da olsa o bereket olur. Bütün eve yeter, misafirine yeter, eşine yeter, dostuna yeter. Helal kazançta işte bereketi çok. Kolay kazanç peşinde olan da, helal kazanç peşinde olan da hepsi şu an mezarın içinde, yani toprağın altında. Sonumuz orası yani.
Kazanç peşinde olunacağı zaman kolayından, zorundan önce buna bakılmalı bence. Bir gün ben bu toprağın altına gideceğim, her şeyin hesabını vereceğim. Buna hesabı yapmalı bence. İnanın hani misafir evime gelmişse, benim evimdeki sofradan nasiplenmişse onun dahi hakkı benim üzerime gelir. Bunları düşünmek zorundayım ben. Her şeyin bir hesabı var. Selamünaleyküm.
Vay aleykümselam ustam, hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın?
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
İyisin inşallah.
Çok şükür, Allah razı olsun. Sen nasılsın, iyisin?
Geç otursana. Allah razı olsun, sağ olasın ustam. Nasıl? İşler nasıl ustam?
Vallahi iyidir, Allah'a şükürler olsun. Bildiğin gibi uğraşıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyidir valla, biz de uğraşıyoruz.
Bir sıkıntı yok inşallah.
Yok, çok şükür. İki çay göndersene. Küçük o minyatür halikler nasıl usta?
Minyatüre şu an rağbet daha çok.
Değil mi?
Büyükten daha çok rağbet var. Zaten hani minyatür o miniklerde dedim ki kurumlarımıza, valilik gibi, belediye gibi kurumlarımıza böyle çanta tasarımıyla beraber içindeki mini bir kitap çık şeklinde broşürü anlatan bu sorunu inşallah senin o gördüğün miniklerle aşmayı düşünüyorum kardeşim.
İnşallah. Ama o minikler çok güzel. Gerçi büyükler de çok iyi.
Minikler kullanım alanı daha fazla.
Ama minikler daha böyle.
Hani bir şekilde hani şey oluyor, onun pazarı olabilir inşallah.
Eyvallah. Sağ olasın usta. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Allah korusun. Vallahi sana bir şey olursa var ya, bu sanat da ölür ha.
Zaten o amaçla hani kendi çocuğumu dahi şu andan yanıma almışım Salih'i. <laughs> Eğitmeye başlamışım yani.
Hey maşallah.
Kaçıyor Allah'ın izniyle ben babadan görmedim. Ben kursla eğitimini aldım ama o babadan görme. Çekirdekte yetişme olacak inşallah. En fazla bir 3-4 yıla kadar Salih güzel bir usta olacak inşallah.
Ustası belli zaten.
<laughs> Eyvallah, Allah razı olsun.
<laughs> Böyle biz iyidirler, ellerini öperler.
Sen şovlar nasıl, iyidirler? Bir problem yok inşallah.
Allah razı olsun. Çok şükür.
Abi sen tiyatro faaliyetlerini ne yaptın? Devamda mısın? Çekiyor musun bir şeyler?
Vallahi şimdilik değil ama önümüzdeki sezona inşallah bir şeyler yapacağız.
Düşünüyorsun yine.
İnşallah.
Sahnelerden eksik olmaman lazım Müslüm Baba.
Yani <laughs>
Alın teri deyince aklıma benim mesleğe olan en başta sevgi geliyor. Çünkü o mesleğe kişi, usta sevgi duymuşsa, sevmişse Bence her türlü alın terini orada döker. Nasıl? Malzemeyi bulmaktaki zorluktaki emekler alın teridir. Bu sevgi olmazsa yapacak bir şey değil. Günümüzde hani çok daha rahat işler var. Masa başı işler var aslında. Oraya gidilebilir mesela ama gidilmiyor. O malzemenin sıkıntısına rağmen hala inatla bulunmaya çalışılıyor. Bu alın teridir. 12 gün, 12 aşama, 12 aşamadan sonra bir harici 5-6 günde yapmak. Bu başlı başına bir alın teridir, emektir. Yani alın teri bunlar işte, bu zahmetler.